Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile oyununa hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle okula atladım. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Umarım güzel bir maç bizi bekliyordur. Hemen arkadaşlar okula gireceğim ama ondan önce bir lootlamam lazım. Loot önemli. Evet, 3x buldum. Pardon, 3 level kas buldum arkadaşlar. Harika. Bomba aldım. M16. Evet, buralarda birileri var mı? Bunu alalım. Bunu. Sağlık eşyası aldım. Aha, biri geliyor. Hop. Hop, ilk kill aldım. UMP al. UMP. Gerekli şeylerini al. Çantada yer mi yok ya? At şunu ya. Of. Büyük çanta almam lazım. Düşürdüm. Abi, UMP'nin mermisi mi yok ya? Bir şey yok ya. Görülmedi böyle bir şey. Yukarı çıkıp canımı tazelemem lazım. Biri geliyor. Şimdi gel. Çanta dedim arkadaşlar, çanta almamışım yanıma. Mermiye alayım. Kafa gidik.
Size jeton atıyorum eğer. Çanta bulmam lazım. Rozhok'ta. Ha. Benim kolsuzluğum var bugün üzerimde. Bu kadar mermi attım. Bir tanesi değil, son anda düşürdüm ha. 8x aldım arkadaşlar. Hepsini aldım. Şeyi almış elinde daha güzel olur. AKM'yi ver. Şimdi yelek değiştirmem lazım. Yelek, yelek. Yelek bulmam lazım. Aha. O da var, o da var. Var yeleğin varsa ver ya. Bir de yelek yoksa şuradaki eski attığım yeleği alacağım. M416 var. M416'larım daha iyi. Yelek yerine M416 aldım. Hop. Orada bir kıpraşma var. Hop, burada da varmış. Hangisine gideyim ya? Evet. Ses duydum sandım ama. Evet. Gelen giden yok.
DBS vermiyor. Dur. Tamam. Başka bir şey yok mu ya? Zırh mı? Hiçbir şey yok mu? Bu ne ya? Zırh beklerim. DPS verdi bir tane. Hop. Luna Park. Luna Park iyidir. Ha. Seni lanet ya. Ha, bir tane daha düştü arkadaşlar. Onu da onu. Can bas. Çabuk çabuk çabuk. Yapay zekalarla konuşuyorsun. Tepenin arkasına düştü bir tane. Baya baya gittim. Uçtum. Abi motor nereye girdi öyle ya?
Bir kere de şu motoru bir haçat etmeyeyim videoda ya. Birileri mi geliyor? Yine aynıları veriyor ya. Airdrop'ta bir şey var ya. Anlamadım gitti. Bir yerden sıkıyorlar. Ha. Tamam, oha abi cana bak ya. Bütün canını götürdü neredeyse ha. Dur. Şunu bas. Abi o ne ya? Adama bak, bütün canını götürdü ha. Şaşkınlıklar içindeyim şu an. Ne var? AKM'si var bir tane. Düşmanını küçümsemeyeceksin. Düşmanını küçümsersen iyi olmaz senin için. Evet, açık alandayım. Bana sıkıyorlar. Son mermiye kadar savaştık arkadaşlar. Ama ikinci olduk. Evet. Güzel mücadele arkadaşlar. Son takımı yenemedik. Olsun. İkinci olmak bile güzel. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.